Evet arkadaşlar, yeni bir <laughs> PUBG Mobile videosuyla hepinizin karşısındayım. Şu kalabalık beni benden alıyor bazen, böyle görünce mutlu oluyorum. Şöyle konteynerlara doğru inmeyi düşünüyorum ama nasipte varsa bu saatten sonra havada bile vurabilirler yani beni şu an. Şöyle inişi yapacağım, bakalım onlar nereye, Allah be. Herkes buraya geliyor. Şuraya ineyim. Şöyle indim. Ver kaskı. Şunu da Allah, tamam. Yani daha ne isteyeceğim ki? Daha ne isteyebilirim ki? Bu yüzsüz müyüm ben? Ben bu silahımı da reload etmek istiyorum. Buradayım ama. Umarım benim leşimi çalmakla bir hata yapmamışsındır. Tamam. Bir buraları yaktık biraz. Hemen şöyle içeriye doğru oynuyorum. Şunu da reloadlayalım hemen. Hemen finish veriyorum. İnfaz veririm. Hiç oyalanmayı düşünmüyorum infaz verme konusunda. Hemen burada solda olması lazım. Son adamında. Yanlış duymamışım. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar 8 kilo ulaştım ben. Güzel bir şekilde, beni tatmin eden bir şekilde oldu. 2x şöyle atalım.
Evet, daha birileri var. Ay çen bombamı deniyorsun çen. Çen bombamı deniyorsun.
Marked a location.
Bak bak bak. Selamünaleyküm. <laughs> 9 kill. Şuradan hemen sandığa da bakmak istiyorum. Ve arkamdaki tarafa dönmek istiyorum. Gördüm. Lan. Ne oluyor arkadaşlar? Oh. Tamam. Az kalsın Allah katındaydık az önce. Ama çok şükür sıkıntısız atlattık. Bombam 3 adet. Molotov sis yok. Tamam, sorun değil. Tamam. Üstümde birisi hala bir şeyler yapmaya çalışıyor. Tamam, buradan oynayacağım onu da. Tamam.
Evet canlarım, Pochinki'ye gelmiş bulunmaktayız. Umarım düşmanlar... <laughs> Daha lafımı bitirmedim. Lafımı bitirmedim. Selim VIP Mafya. Tamam. VIP Mafya Selim'i de hallettik. Tamamdır, burası da temiz. 19 kilimiz var şu an. Sen ne yapıyorsun lan orada? İt. Evet. Evet, arkama atladılar hemen. Of. Tertemiz 23 kill. Ufaktan bir nabız 1500 ama. <laughs> İtiraf etmem lazım. Galiba öldüm dedim. Cidden yani şu an nereye gideceğimi pek bilmiyorum. Her taraf sis. Uzaktan da adam görme ihtimalim yok. Araç var burada. Tamam.
Marked a location.
Son bir kişi var.
Şunun içerisinde adam. Lan. Tamamdır. 27 kill arkadaşlar şu anda. 27 kill, yolumuza dolu dizgin devam ediyoruz. Şu anda 28 kill. Şu an çatışıyorlar ama nerede çatışıyorlar? En ufak bir fikrim yok. Tamam. Şu kite hemen döneceğim hızlı bir şekilde. Kit demişim, sargı bezim vardı sadece. Şu anda yelek almak istemiyorum. Hani yelek alırken drop izliyor olabilirler. Allah kahretsin, benzinim de bitti. Bu şu anda kötü oldu. Yere yatar mısın? Tamam. Nereden? Yere mi yatıyordu o? Evet. Arkadaşlar 32 kill. Son bir kişi. Ben de şu arabayı alacağım, inşallah benzini vardır.
Gördüm. Tamamdır arkadaşlar. <laughs> Nasıl bitirme yapsam diye düşünüyorum şu an. Tamam. Arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Şu an yeni sezonun, yani sezon 17'nin rekorunu kırmış bulunmaktayım. Like atıp abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Desteğiniz çok önemli. Şöyle bir de dans edeyim ben. Arkadaşlar, bu ana kadar izlediğiniz için cidden çok teşekkür ederim.